Selam ammi, ne haber? Nasılsınız? Bugün arkadaşlar FIFA 22'de kutu açılımı yapacağız. Yani önce kutuları alacağız. Oyuncularımızı verip kutuyu alacağız. Artı 90 kutuları açacağız. Bakalım ne çıkacak içinden. Messi ya da Ronaldo çıkmasına umutluyum. Çıkarsa güzel olur. Yani Benzema çıktı bana. Ribery çıktı. 98'lik Ribery çıktı. İnşallah onlar da çıkar. Yani canlı yayında yapıyoruz. İnşallah olur. Güzel olur. Değil mi? Tamam, bugün 10 tane artı 85 paket açacağız. Mahdi'nin dediği gibi. Hadi bakalım dolduralım, açalım. Bunu doldurmak için tek bir tane kadro dizmeniz gerekiyor. O yüzden kolay. 87 ratingli, 30 kimyası olan ve bir tane de TOT oyuncusu olan yaparsanız kolaylıkla da alabiliyorsunuz. Yani önce bir yapalım. O kadar da zor değil. Şimdi 18 saat vakti kaldı. Şimdiden geçin alın derim. Yani bir de FIFA 23 geliyor. Yani 22 kim takar? Şimdi de söyleyebilirsiniz yani. Yani o kadar da para verecek birinde artık FIFA'ya oğlum 60 dolar verilir mi ya? Gerçekten ben olsam vermem. Sizi bilmiyorum ama ben 60 dolar vermem. Game Pass'te olduğu için oynuyorum. Yoksa 60 dolar verilecek bir oyun değil. Kendim FIFA'cı olduğum için bile söylüyorum. O kadarı. Değmez ya. SLK, Aubameyang var. Vermeyelim bunları. Bunlar kalsın. Davis. Oğlum Fernando Torres'i açtım. Pele'yi açtım. <laughs> 99'luk Pele açtım oğlum. 99'luk Pele. Dahası var mı oğlum? Dahası var mı? Tamam, takımın reytingi 80'e yükseldi. Tot atmamışız. Tot atarız. Korkumuz yok kardeş. Tamam. İlk paketi tamamladık. İlk paketi tamamladık. Tamam. 85 10 tane 80 artı 85 oyuncu gelecek takımımıza. Hadi bakalım açalım, gidip store'dan açalım. Birincisini açalım, sonra 10 tane yapabiliriz bundan. 10 tane aynı paketten açabiliriz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi ne gelecek bir bakalım. Hadi hadi hadi. Oy, Arjantin'i Messi, Messi, tüh, Messi değil ya. Ya Arjantin'e kadar yükselmişti. MO görünce bir tökezledim. Oy, kimler var? Lafonte var. Uribe var. Nasmiş var. Hector Bellerin var. Alexander Arnold var. Thiago var. Lacazette var. Tamam. İyi açmışız ha. İyi açmışız. 94'lük oyuncu var. Bayağı var. Gidelim. Yeni paketi şey yapalım. İyi çıkardık ya. 94'lük 90. Bir tane 90'ın az vardı. Hadi çabuk bunları yapayım.
İkinci paketi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ikinci paketlerde neler çıkacak. İnşallah Messi'den, Ronaldo'dan falan çıkar ya. Onları bekliyorum zaten. Hadi Alman, SNT. Ya. Kötü. Kötü. Oha, 97'li oyuncu tekrara çıkmış lan. Alexander Arnold, Koke, Payet, Köl, Kole. Tamam. Hadi. EA'in serverları bu. Kim? Hırvatistanlı. Kim bu? Vlahovic, adamın yüzü yok ya. Baksana. Yüzsüz adam. Vlahovic. Vardı bende. Kopya var mı? Kopya yok. Tamam, Vlahovic gelmiş. Muhtar gelmiş. Rodi. Kalulu. Kaleci 85. Inaki Williams. Riyad Mahrez. Güzel oyuncular. Tamam. Hadi şans dileyin arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü paketimizi açıyoruz şimdi. İki tane daha paket açalım şimdi.
Messi, Ronaldo ya. Neymar, Neymar hadi. Ah. Oscar. Oğlum ben bunu kimyasını kimle şey yapayım ya. Oscar güzel oyuncu. Chelsea'den falan oynardı eskiden ama. Rodri. <laughs> Mehdi Taremi de geldi. <laughs> Baksanıza. Oha lan gitme oraya. Mehdi Taremi de geldi. Bakın hepsi 90 ya. Hepsi 90'lık. Rodri. Rodri'yi aklınızda tutun. Bir tane oyuncu kaldı. Onu da aldık yine. Şimdi dördüncü paketi açıyoruz. Hadi Mbappe. Hadi Mbappe değil ya bu. Abi yükseliyorum ya Mbappe falan olunca. Tamam, tekrara giren yok. Peugeot. Peugeot. Tamam, Henderson. Allah Tanrı'ya çok şükür şey yok. Tekrar eden oyuncu yok. Güzel. Tekrara girmesin ya. Bayağı zararlı çıkıyoruz o zaman. Hadi Neymar, Neymar, Neymar. Puh, var bende ya. Vinicius Junior var bende. Ama harbi güzel oyuncu. Dribbling'i 99 neden? Vinicius Junior ve Davis ikisi de var bende. Ve arkadaşlar bunu pazarda satamıyorsunuz. Transfer markette satamıyorsunuz. Oy, kim lan? Danjuma mı bu? Evet, Danjuma. Donadurma. Ben buna dondurma diyorum. He ne var? Ne yavşak yavaş yavşak şey diyorsun. 96'lık bir kartım var sadece. Oy, De Bruyne geldi. Trevier. Saçma salak bir oyuncu. Yani Koulibaly. Napoli'nin oyuncusu. <clears throat> Kim? Alman, SLF. Muhtar yine geldi ya. Muhtar. Almanya'nın köy muhtarı. Rodri bak. Mehdi Taremi gelecek söylemiştin değil mi? Daniel Alves de var. Rodri. Tamam, bunu hızlı sata git. Gönder sıfıra sat gitsin amına koyayım. Hadi aç bakayım. Kim geldi? İmam Biye. İmam Biye evet. <laughs> Bu da bende var. Bu da bende var.
Oy, bayağı bir tekrara binen oyuncu. Az siktir. Hızlı sata atamıyorum. Tamam bakalım. Oy, yine geldiler. Haydi bismillah. Arkadaşlar sizce hangisini alayım? Cole ve Valverde bende var. Leroy Sané ve El Shaarawy bende yok. Vardı da satıyorum ya. Sürekli sattığım için kalmıyor pek banda. Hep banda. Bende. O veri daha fazla olduğu için ben Sané'yi alacağım. Hadi görüşürüz Sané. Şu de bir tane daha paketimiz var. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Oy, futo oyuncusu. SNT. He. Morales. Vardı bende. Vardı. Az önce verdik gitti. Ama bunları satabiliyoruz. Sat gitsin. Sonradan transfer marketten ben onları eklerim. Kim bu? Brezilyalı MO Arthur. Güzel. Tamam, bayağı bir oyuncu açıldı. 80'li oyuncular. Şimdi 90'lı açma zamanı geldi. Uy. Hadi Alman SLF. Yine bu muhtar geldi. Muhtar yine geldi. Tekrar kopyaya geçti. Tamam, Sabilvia. Sırf gerizekalılar geldi tekrar. Oy, artı 93'lük paket açtık. Hadi kim gelecek bir bakalım ya. Tamam, bunları ver. Casillas geldi. Beresli geldi. Schmeichel geldi. Schmeichel'ı şahsen ben tanımıyorum. Baresi'ydi. Tanımıyorum. Sadece Casillas benim döneminde olan. Bunu alıyorum. Severdim Real Madrid'in bir numarasını. Ay be, Casillas alalım. Artı 93 dedi de. 93 verdi lan. Artısı yoktu. Tamam, mağazada da birkaç tane paketimizi de açalım. 3 tane nadir oyunculu bir şey verecek. Tamam. Sarı kart. Pek güzel bir şey olmayacağını biliyorum. Higuain gelmiş. İyi, hoş.
Pek iyi bir pazara sahip değil bu oyuncu. Oy, bu ne? Kane mi? Maddison. Vardı bende bu. Sattım galiba. Maddison vardı bende, sattım. Evet. Aa, Casemiro falan gelmiş. Oy, 9000 mi? Hosiktir. 11.000. Bunları sak gitsin. 82 2000 paramız var. Yarına kadar 200 bine ulaşır. Şaka ya, 200 bine ulaşmaz. Ama 150 bin olur galiba. 150 bin olabilir. Tamam. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Açtık onu da. Tamam. Bu ne? SLB. Tamam. Kıytırık. Oyuncu açmışız. Okey. Bu paketi de bakalım ya. Ön izlemesine bakalım. Güzel oyuncu varsa alırız. Oy, Depay mı? Dempsey. Oğlum 7500'lük yerden ne geldi? <laughs> Şanslıyız ha bugün. Fiyat karşılaştır. 11.000 11.500'e satılıyor. Yani tek bir oyuncuyla paketin fiyatı çıkıyor. Bir tane daha ön izleyelim ya. Şeytanın bacağını kıralım. Bu kötü biraz. 80 aynen. 83'lük falan. Neyse arkadaşlar, YouTube için burada bitirelim. Kutu açılımını eğer sevdiyseniz ve bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız bu tarz videolara like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı da sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik bye bye.